Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Bugün size ıspanaklı Adana usulü gözleme yapacağım sizlere. Şöyle yaklaşık bir buçuk iki kilo kadar unum var ve tuz atıyorum. Ondan sonra açarken kolaylık olsun diye şöyle birkaç kaşık kadar da yağ koyuyorum. Çünkü açarken size daha kolaylık olur. Şöyle ben tatlı kaşığı, o yüzden birkaç kaşık fazla koymuş gözükebilirim ama siz üç dört kaşık koyun, yeterli gelecektir. Bir de şöyle mayam vardı, mayamı koyayım. Bu da açarken mayalanmasını beklemenize gerek yok. Sadece bunu koymaktaki nedenim şey, e, gözlemeniz daha yumuşak olsun diye yapıyorum bunu. Açabilirsin. Aç. Mayalanmasına gerek yok. Yani bunu sadece yumuşasın diye koyuyoruz. Direkt hamurumuz beş dakika dinlendikten sonra açmaya başlarsınız. Bir de şurada yoğurdumun suyu var. Yoğurt sulanmış, onu da koyuyorum. Bu da yumuşak yapar gözlemenizi. Ben elimde olduğu için kullanıyorum. Sizin elinizde de varsa değerlendirebilirsiniz. İlla ki şart değil. Koymak zorunda değilsiniz. Ben sadece yoğurdun suyunu değerlendirmek amaçlı koydum. Ondan sonra şu anda hiçbir şey yapmıyoruz başka. Hamurumuzu güzelce kulak memesi şeklinde yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz yoğruldu. Bunu şimdi güzelce bir dinlendirelim. Biz de o esnada ıspanaklarımızı doğrayıp hazırlayalım. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak sayılır. Sert değil. Kulak memesi yumuşaklığı gibi bir hamur elde ediyoruz. Mayalanmasını beklemenize gerek yok. Mayayı mayalanmak amacıyla koymadım. Yumuşak ve lezzetli olsun diye koydum. Bu şu anda ıspanakları doğrayana kadar dinlenecek. Ondan sonra da açmaya başlarız zaten. Ispanaklarımızın başlarını kestik. Böyle ince bir şekilde kıyıyoruz. Çünkü ben ıspanakları çiğden yapıyorum. Kavurmuyorum. Ve siz de bundan memnun kalacaksınız. O yüzden mümkün olduğu kadar büyük yapmayın. Kıyarak ince doğruyorum. Bu şekilde yaklaşık iki kilo kadar bir ıspanağım var. Onları doğrayacağım. Sonraki aşamasını size göstereceğim. Şu an doğramayı yapıyorum. Evet, ıspanaklarımızı doğradık. Şöyle arkadaşlar iki tane üç tabak kadar ıspanak doğradım. Kabın içine koyuyorum. Üzerine pul biber. Biraz Karabiber. Özellikle de bizler bunun içerisinde böyle biber salçası koyacağız arkadaşlar. Soğanla biber salçasını ovacağız. Yağ koyuyoruz. Ve de tuz. Ispanağı çok aşırı tuz eklememize gerek yok. Ve de ıspanak tuzu kaldıran bir sebze değildir. Öncelikle soğanlarımızla biber salçamızı şöyle bir ovalım. Soğanlarımız ölsün. Daha sonra da ıspanakla beraber ovuyoruz bu şekilde. Ondan sonra da böreğimizin iç harcı tamamlanmış olur. Evet, gördüğünüz gibi ıspanağımızı güzelce olduk. Ve de gördüğünüz gibi bayağı bir eksildi. Ovunca kabarıklığı da gitti. Pişmiş gibi oldu yani anlayacağınız aynı şekilde tuzlu oldum. Ve salça baharatlarıyla ovunca bu hale geldi. Bunu da bu şekilde birazdan hamur açacağım. Bir kademe olarak da orada göstereceğim size nasıl. Evet arkadaşlar, küçük bezeler halinde aldık ve gözlememizi açmaya başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yufkamızı açtık. Yufkamızın içine ıspanağımızı güzelce yarım şekilde ıspanağımızı döşüyoruz. Bol miktar koyabilirsiniz. Böyle korkmayın, bu pişince daha serip katlıyoruz. Açtıktan sonra da böyle kenarını bir tabak, küçük bir tabak yardımıyla kesebilirsiniz. İşte gözlememiz hazır. Tavamıza koyalım ve pişmeye hazır bir şekilde pişirelim inşallah. Gördüğünüz gibi tavaya koydum ve pişsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çevirelim. O pişmiş öbür yanı. Bu pişti mi? Bu biraz daha beklesin. Evet arkadaşlar, gözlemem gördüğünüz gibi pişti. Şöyle size içini de göstereyim. Gördüğünüz gibi ıspanaklarım pişti ve çok lezzetli. Ee, herkese tavsiye ederim. Bunu yerken özellikle içine limon sıkarak yemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor. Bizler hep öyle tüketiriz Adana'da. Ondan sonra, bundan sonra abone olmanızı bekliyorum inşallah. Yeni tariflerimi görmeniz amacıyla.